Hakkari şehir merkezinin taşınması kararı kamuoyu ile paylaşıldığı günden bu yana ilimizde büyük bir infial ve şok hali yaşanmaktadır. Bu kararın hangi gerekçelerle ve nasıl alındığını bilmiyoruz. Hakkarilere sorulmadan alınan bu kararı anlamıyoruz. 1936'dan beri il olan kenti 80 kilometre uzağa taşımaya kalkışmak yaratacağı mağduriyet ve travmanın farkında mısınız? Hakkari kent merkezi kamu idari yapılanması ve kamu yatırımları ile ayakta durmaktadır. Kent merkezi taşındığında Hakkari halkı iş yerlerini kapatacak ve göç etmek zorunda kalacaktır. Biz Hakkarililer olarak bu kararın güvenlik gerekçesiyle alındığını düşünmekteyiz. Eğer güvenlik gerekçesiyle bu karar alınmamışsa Rize'nin, Artvin'in, Tunceli'nin, Bayburt'un, Gümüşhane'nin de taşınması gerekmez mi? Size soruyoruz. Devletimizin bundan sonraki politikası şehir merkezlerinin taşınması mıdır? Biz Hakkari'liler olarak Hakkari'nin il olarak kalmasını, Yüksekova'nın da ilçe olarak devam etmesini talep etmenin dışında Yüksekova'nın il olmasına karşı değiliz. Gerekçesi ne olursa olsun, eğer devlet Yüksekova'yı il yapmak istiyorsa bunu Hakkari'yi yıkmadan yapsın. Biz bu kenti seviyoruz. Bu kentte yaşamaya devam edeceğiz. Lütfen kararınızı geri çekin. Aksi takdirde yoksul kentimizin daha da yoksullaşacağı bu durum karşısında Hakkari'de kalmanın hiçbir anlamı ve imkanı kalmayacaktır.